Merhabalar. Şimdi sizlere Hachiko adlı bu kitabımızı tanıtacağız. Bu arada ben Defne Züküdük. Şimdi bakın. Hachiko bu köpek. Burada da görebilirsiniz. Şimdi ben kendi yorumlarımı söyleyeceğim. Ardından da buraya okuyacağım. Ben bu kitabı çok duygulanarak okudum. Kendimi kaptırdım ve bütün sayfalarını teker teker bir noktayı bile atlamadan okudum arkadaşlar. Yani size de tavsiye ediyorum. Sakın kitaba başlamadan önce ben asla ağlamam demeyin. Ya bir gözyaşınız bile akabilir ya 2, 3, 4. Bu kitap herkesi kalbinden etkiliyor arkadaşlar. O yüzden bu kitap benim favorilerime yazılmıştır. Şimdi bunu kitabın arkasına okumaya başlayabilirim. Bundan 100 yıl kadar önce bir köpekle bir profesör arasında sonları tüm dünyayı derinden etkileyecek bir dostluk başladı. Fakat bu dostlar profesörün ölümüyle kısa süre sonra ayrılmak zorunda kaldı. Peki bir köpeğe ölümün ne olduğunu anlatabilir misin? Elbette hayır. İşte Hachiko da bu yüzden en yakın dostunu yaklaşık 10 yıl boyunca bekledi. Hem de her gün aynı yerde ve aynı saatte. Köpekler yüzyıllardan beri insanların sadık dostlarıdır. Ancak bazı dostluklar filmlerde ve kitaplarda konu olacak kadar büyük izler bırakmıştır. Hafızalarda sahibini yıllarca sabırla beklediği tren istasyonunda heykeli dikilen Hachiko'nun hikayesi genç yaşlı demeden tüm kalpleri ısıtacak türdedir. Evet arkadaşlar, bu kitap bakalım. Bakın arkadaşlar, burada size Hachiko küçük böyle bilgiler veriyor. Bakın ben burada kaldım. Şöyle tatlı bir kitap ayracı çıkıyor, pardon. Ben 10. bölümde kaldım. 10. bölümün bir sayfasını okuyacağım şimdi sizlere. Hachiko'nun öldüğü günden sonra gün Yasuo her zaman yaptığı gibi yine tren istasyonuna geldi. Hachiko ve istasyon müdürünü ziyaret etmeye o kadar alışmıştı ki başka ne yapacağını bilmiyordu. Tren rayların yanına ahşaptan yapılma bir banka oturdu ve trene çıkan yolcuları izledi. O izlerken çiçek desenli kimono giymiş bir kadın platforma geldi. Şimdi size bu kadar okuyacağım. Eğer alırsanız siz okursunuz. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.